Seni çok sevdim asla unutma, tamam mı? Baba fil demiş ki oğluna, oğlum sen niye bu kadar inatçısın? İnat etme, gel gidelim demiş senle. Sonra anne fil gelmiş. Ne oldu oğlum? Ne oldu güneşim? İyi misin babacığım? Ha? Uyumadın mı babişkom? Ha? Ne oldu? Masalı mı beğenmedin yoksa? Uyumadın mı sen? Bükme dudağını, bükme, bükme. Oh. Hadi oğlum biraz uyu be, hiç uyumadım bugün. Ha? Karnın mı aç? Ne gülüyorsun be? Sen bana mı gülüyorsun? Fıkra mı anlatayım sana? Fıkra mı anlatayım oğlum sana? Allah, ütü yandı. Ütü yandı güneş. Güneş yandı, ütü yandı. Güneş. Güneş oğlum yaktık lan. Yaktık, gene yaktık, ütüyü yaktık. Oğlum gene yaktık. Yok, yok ben bu işi beceremiyorum oğlum, yok.
Kemleri göremez.
Bak, bir elbiseni daha kaybettik.
Gamlanma gönül gamlanma.
Ama bir toz bezi daha kazandık oğlum bak.
Bin kaygı bir borç ödemez.
<laughs> Atmayalım da. Ne oldu be?
Gamlanma gönül gamlanma.
Ne oldu be? Hı. He babacığım. Ne baba mı?
Gamlanma gönül gamlanma.
Baba mı dedin sen? Baba mı dedin sen? Hadi bakalım al bakayım. Hadi oğlum son bir tane, son bir lokma. Hadi al bakayım. Al, al, al. Oğlum, oğlum onu değil bak bunu ye gel. Gel bak. Aferin, çıkart bakayım ayakları.
Koyun meler kuzu meler. Sular hendeğinde dolar. Ağlayanlar bir gün güler. Gamlanma gönül gamlanma. Gamlanma gönül gamlanma. Naçar karaca olan naçar. Pençe vurup göğsün açar. Kara gündür gelir geçer. Gamlanma gönül gamlanma. Gamlanma gönül gamlanma.
Güneş! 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 Güneş oğlum. Oğlum iyi misin? Güneş. Güneş. Güneş aç gözlerini oğlum. Güneş duyuyor musun beni oğlum? Güneş! Ambulans! Ambulans! Ambulans çağırın. Oğlum duyuyor musun beni Güneş? Oğlum.